Bekir Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz diyeyim ilk önce Zuhal Hanım.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Bizler de çok iyiyiz. Biraz önce de bahsetmiş olduğumuz gibi otomotiv sektöründe uzun yıllardır, yılların tecrübesiyle önemli işler başardınız. Şimdi hem ben sizi tanıyacağım, değerli izleyicilerimize de tanıtacağım. Sonrasında da burada yaptığımız profesyonel işlemleri, işçiliğimizin kalitesini ve tabii bu bir ekip işi. Ne kadar zamanda neler yapıyoruz bunları konuşacağız. Öncelikle sizi tanıyalım, buyurun.
Tabii ben Bekir Kanak, AS OTO sahibiyim. Ben 35 yıldır bu işi yapıyorum. İlk önce başlangıçta hani bu işin çok uzmanı ve profesyonel bir ekiple başladım. Şu andaki konum taksi yapıyorum. Ticari taksiyle başlangıç yaptım.
Çok küçük yaşlarda başladınız değil mi? Yılların tecrübesi buradan geliyor.
Evet, aynen. 35 yıldır bu sektördeyim ve 18 yaşında bu işe başladım. Ve
Burada neler yapıyoruz? Daha önceden de neler öğrendiniz? Şimdi kaporta dediğimizde birçok detay var içerisinde. Mekanik diyoruz, kaporta diyoruz, göçük düzeltme diyoruz. Bunların hepsi profesyonellik isteyen, tecrübe isteyen işlemler. Ben vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için de bizi ağırladığınız için de çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.
rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Ben de size başarılar diliyorum. Herkese başarılar diliyorum. Herkese teşekkürler.
Hoşça kalın.
Sağ olun.